Yusufçuk.
Hayırlı sabahlar.
Merhaba. Evet, sabah çekiyoruz. Sabahtan bahçeye geldik. Ne yapacağız?
Koparlarımızı kopardım.
Evet, biz bunları arkadaşlar sizinle dikmiştik. Bakın maydanozlarımız çok güzel oldu. Tabii daha güzeldi ama aldık çoğunu, birazını, değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi Yusuf ne olmuş gördün mü? Bakın bir tane biberimiz olmuş. Ha? Koparayım mı anneciğim?
Evet. Arkadaşlar. Şimdi bu biberi ben kopardım.
Kopar anneciğim. Kendi yaptığımız gibi şey yok değil mi? Ay yavaş. <laughs>
Kopardım.
Bakayım. Göster bize de.
Biber.
Bakayım anneciğim. Kıvrık biber olmuş ya bu.
Evet.
Oh, kahvaltıda yiyelim. Başka yok mu? Çiçekleri var. <laughs> Maydanozumuz çok güzel oldu.
Wow.
Biz bunu arkadaşlarından dikmiştik.
Ben olgunlaşmasını alayım mı?
Ne alacaksın?
Bu ne?
Ay domateslerimiz olmuş Yusuf. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bunları alayım mı?
Yok anneciğim alma. Yusuf ne yaptın? <laughs> O anneciğim olmamıştı daha, kızaracak anneciğim.
Ama
Olgunlaşacak, kızaracak. Ver bakayım. Neyse elleme. Hayır hayır hayır. Gel. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Yusuf neyi kopardı? Anneciğim biz domatesi böyle mi yiyoruz pazardan falan alınca? Kızaracaktı bu. Bak ne gördün orada?
koman mı büyüyecek?
Büyümek değil, kızaracak bak bak. Görmüyor musun?
Gördüm.
Hadi al salatalığı. Kahvaltıya salatalık alalım. İlk salatalığımız arkadaşlar. Bu da düşmüş yazık. Hadi anneciğim.
Nerede?
Bunların ufaklarını koparma bebişim. Bak burada görmedin mi?
Aa, tamam.
Arkadaşlar gördü, sen görmedin, yavaş. Evet.
Olgunlaşmış bu.
Evet. Ben yiyeyim onu.
Paylaşalım.
Tamam. Var mı başka Yusuf? Yok mu başka?
Bakalım.
Bak burada yavrular var, minikler. Sen gibi minik bunlar.
Evet.
Ay geçen koptu birisi ya. Çok üzülmüştüm. Burada da minik minik. Minik domateslerimiz.
Olgunlaşmış bu da.
Evet ama sen görmedin, burada bir daha var Yusuf. Ay çok sevindim. Gördün mü?
Nerede?
Daha göremiyor. Ah, yavaş yavaş.
Wow.
<laughs> İncitme.
Bu biraz da olgunlaştı.
Hayır bence böyle o çok büyük diyor. Dur anneciğim. Evet. İki salatalığımız oldu kahvaltıya ve bir tane goruk domatesimiz olmamış. <laughs> Hadi biraz maydanoz ve nane alalım.
Komando. Tamam.
Evet, şimdi de nanemizi aldık. Değil mi anneciğim?
Evet.
Toplama işimiz bitti.
Evet.
Bu kadar yeter.
Evet.
Şükür. <laughs>
Çok güzel. Kahvaltıda yedim ben bunları.
Evet, hangisini yiyeceksin kahvaltıda Yusufcuğum?
Hepini.
Hepsini yer misin? Daha sen maydanoz nane yemiyorsun ama.
Şimdi biz kimle diktik? Güzel annemle diktik.
<laughs> Canım oğlum. Sen maydanoz yemezsin bence.
Canım annem. Evet.
Aslında yesen daha iyi olur ama daha yemiyorsun.
Maydanoz yemeyeceğim zaten.
Ne yiyeceksin? Onu mu yiyeceksin?
Tamam.
Olsun, iki tane bitmiş yeter, bunu da şükür. Arkadaşlar bakın. Bu salatalığımız. Tabii Yusuf domates de koparmıştı. Maydanozumuzu, nanemizi de aldık. Marul da aldık. Temizotumuz da bitmiş değil mi Yusuf bir tane? Çok güzel. Yeşillik değil mi annem?
Evet.
Hadi gidelim evimize.
Tamam.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Bakalım. Sağlıklı kalın. Dur götürüm ıslanmadım.
Yusuf evi bekleyemedi. <laughs>
Evet. Şimdi çatalımızı yıkıyor.
Evet.
İşte.
Yıkayıp yiyecek Yusuf değil mi? İlk salatalığı ilk Yusuf yiyecek.
Evet.
Hah, tamam anneciğim. Oh mis gibi yıka benim oğlum. Aferin sana.
Şimdi yedim.
Evi bekleyemedi. Nasıl güzel mi anneciğim?
Evet.
Bakayım kendi yaptığın kokusunu. Ay çok güzel kokuyor Yusuf. Benimle paylaşmayacak mısın? O çok büyüktü. <laughs> Şaka şaka anneciğim.
Büyük, büyük olanı yer.
Ye ye. Tamam anneciğim ye.
Küçükler küçük çatalı yer. Büyükler büyük çatalı yer.
Aferin, çok akıllıymışsın. Doğru. Kaçma Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Sağlıklı kalın, o kalalım.